Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet. Aslan.
Bugün sizlerle beraber Eva'ların boşluğunu dolduracağız.
Ben.
Şöyle Eva'ları sizlere gösterelim.
Dört.
Kazanan Asya da ben olursam böyle ödüllerimiz olacak.
Sağ. Dört.
Babam bizi markete götürecek ve istediğimiz 10 tane şeyi hiç karışmadan alacak.
Beş.
Öbürüne hiçbir şey alınmayacak.
Dört.
Hadi bakalım.
Bu arada Asya da ben kazansam bile, tabii ben biraz yavaş olacağım Asya önde şey alsın diye.
Tamam. Ya.
Bilmiyorum, yine de ben kazanırım inşallah.
Beni ay ben de yine ben kaçırırım.
Tamam, şimdi başlayalım o zaman.
Şimdi sayacağız. Tamam mı? Bir parçaların birazı burada, birazı da orada. Hazır mısın Asya?
Evet, hazırsın bebeğim, hadi.
Hazır mısın? Hadi.
Şimdi sen oraya git.
3, 2, 1 başlayın bakalım. Evet. Alya birinci parçasını taktı. Hadi Asya al sen de bir tane parça.
Parça aldık ablacığım.
Koş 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 koş. Hah, Asya ne şekli aldın sen? Yuvarlak. Aferin, Asya da taktı. Hadi Ali, hadi hadi. Alya çok iddialıydı. Şu an bulamadı. Hah, Alya ikinciyi de taktı. Tamam Asya, oldu. Hadi bırak, başka bir taneye geç. Alya, taktığın hayvanların isimlerini de söyle bize.
Ördek taktım şu ana kadar 2 tane.
Şimdi ne takıyorsun? Göster bize.
Asya düzelt ablacığım taktıklarını. En son düzelteceğiz zaten. Şimdi şöyle bir inek buldum elimde.
Ne renk inek? O ne renk?
Bulamıyorum, kırmızı.
O ne renk bir inek?
Kırmızı bir inek ama burada kırmızı rengi var.
Anne bak. Canım.
Tamam, sen başka tak.
Mavi ineğimizi bulamıyorum şu anda.
Bulamıyorsan hemen başka değiştir.
Kırmızıya takalım o zaman.
Tamam, olur.
Mavi ineği bulursak değiştiririz.
Asya, senin elinde mavi bir dikdörtgen var kızım. Hadi bul bakalım.
Baba. Hayır.
<laughs>
Asla. No no. <laughs>
Evet, Alya yuvarlağa takacak şimdi, Asya'nın takamadı. Eren, sen sayıyorsun değil mi?
Şimdi burada.
Kim kaç tane taktı?
Evet.
Evet, babamız sayıyor.
Baba inşallah bak ayrımcılık istemem ha.
Bakalım Alya ne kadar taktı, Asya ne kadar taktı?
Gerçi bana karşı kim ayrımcılık yapabilir?
Evet, Asya buldu.
Babaları sayıyor şimdi.
Ay, anneciğim bunu yere.
Evet Asya mavi dikdörtgeni taktın.
Lan.
Süpersin. Evet.
Allah benden önde gidiyor bu ya.
Hadi Asya hadi.
Hayır.
Ablan çok iddialıydı. Bakalım kim kazanacak?
Ben tabii ki.
Ben de.
Ben tabii ki. Ben tabii ki. Arkadaşlar mavi inek burada.
Eren hangisi kaç, kim kaç, kim kaç? Sayıyor musun?
Şu anda ben Asya'yı sayıyorum. Asya iki tane taktı.
Beni saymıyor musun?
İki tane mi taktı?
İşte komple sayacağız.
<laughs>
Asya'nın taktıklarını sayıyorum tek. Ali'ye yetişemiyorum ben.
Asya oradaki dikdörtgeni taktı.
Sinirlerim bozuldu şu anda.
Yuvarlağı taktı.
Tamam iki tane taktı işte.
Hayır, şurada bir tane ördek taktı. Arkadaşlar Asya ne taktı? Biz kaçırdık. Siz videoda görürseniz bize yorum olarak yazın.
Şu anda arkadaşlar babam benim sinirlerimi bozdu.
Asya'nın sayısı kaçtı?
Beni saymamış.
Takacak.
Asya'nın sayısı kaçtı arkadaşlar?
Nereye takacağım?
Ah, biz Asya'yı kaçırdık şimdi.
Ya Asya çıkartmıyor benim taktıklarımı.
Ay ben çıkart takacağım bunu.
Neyse, kedi neredeymiş?
Evet arkadaşlar, siz sayıp bize kimin birinci olduğunu söyleyeceksiniz. Bizde işler karıştı şu anda. Kim neyi taktı karıştı. Artık sayıp birinciyi siz söyleyeceksiniz bize.
Ay bu nereye takacağım?
Asya ne arıyorsun?
Maalesef asıl bir hayvan yok.
Ayıcık mı var elinde? Yeşil bir ayıcık. Hadi bakalım.
Ben de şurada mavi fil buldum.
Evet, Alya'nın elinde mavi bir fil var.
Buradaymış.
Hah, Alya tak bakalım.
Asya sayıları tak.
Bu ne? Bu hangi hayvan arkadaşlar?
O da fil, ters çevireceksin. Hadi sana kopya vereyim.
Asya sayıları tak Asya.
Hayır, burnunu bak tam ters.
Bulabilir Ha, böyle mi?
Çevir, bir daha çevir.
Ay.
Evet.
Asya sayıları tak.
Arkadaşlar bir yanlışlık olmuş. Ters takmışlar. Şimdi ben şunu takmak istiyorum.
Alya ben sayamadım kim kaç tane taktı. Baban da karıştırmış.
Asya sayıları tak.
Buradaki arkadaşlarım bize yardım eder artık.
Asya sayıları tak. Sayıları tak.
Evet arkadaşlar, Asya gene küstü.
Yok.
Evet, oyun durdu. <laughs> Devam et Alya, kazanacaksın hadi.
Hakikaten tableti.
Al.
<laughs>
Tamam, çıkar tak, çıkar tak. Tamam.
Sayıları tak.
Hangisini takmak istiyor Alya kardeşine? Hadi düz ver ona, o taksın.
Bunu takmak istiyor. Al tak.
Tamam, çıkar Asya.
Al tak. Şimdi arkadaşlar ben iddialıydım ama çok hiç zor olmadı.
Hiç kolay olmadı diyecek.
Gerçekten hiç zor olmadı.
<laughs>
Birazcık da zor. Kolay zor karışık gidiyor şu anda.
Evet Asya tak.
İnşallah sayıyorsunuzdur.
Asya'ya aferin.
Asya 3'ü tak.
Vallahi inşallah arkadaşlar sayıyordur.
3'ü.
Şu anda ayıcı bulamıyorum.
Asya o sarı bir 8 sayısı kızım.
Bu da senin.
Aa, bulamadım.
Evet, Asya taktı.
Arkadaşlar bunu niye bana söylemediniz?
Ali'ye bak.
Buradaymış bu ineğin şeyi.
3'ü de al Asya hemen tak. Asya 3'ü de al hemen.
Bu inek buradaymış arkadaşlar.
Evet, Ali de bir tane taktı. Bir alkış da Ali'ye.
Kesin kesin evet.
O Asya evet.
İki Yunus'u da takmaya iddialıyım son.
Asya o olmuyor yani. O 2, sen 5'e takmaya çalışıyorsun.
7.
Onu 2'ye takacaksın. Bak 2 burada.
Arkadaşlar sizce bu yeşil Yunus'u yeşile mi takmalıyım?
Asya'ya biraz yardım edelim.
Öbür türlü.
Yoksa çapraz olarak mı takmalıyım?
Tak bakalım. Nasıl onlar? Çap. Biri burada, biri burada değil mi?
Yeşile taksam bence çok komik durur. O yüzden bunu buraya takacağım.
Sarıya takıyorsun yeşili.
Bunu buraya takacağım.
Burada işler karıştı.
Bayağı bir karıştı. Ödül tabii ki de bana gelecek.
Hiç belli olmaz.
Çok belli olur çünkü beni Saymıyorsunuz.
Hiç belli olmaz. Şimdi videodan sayarız kim neleri takmış.
Tabii ki de. Tabii ki de benim.
Arkadaşlar 3 taktım ben.
Ali ne takıyorsun sen? 3 sayısını mı? Biraz şöyle uzaktan çekeyim.
Evet Asya buldum.
Evet Asya, kuşu buldun. Tak bakalım.
Ben kazandım.
Ters çevir anneciğim, ben kazanacağım.
Ben biraz...
Ters çevir anneciğim. Evet Alya sen ne takıyorsun?
Arkadaşlar ben buraya üçgen buldum ama üçgen nasıl takılacağını bulamadım.
Kırmızı bir üçgen taktın değil mi Alya?
<laughs> Evet.
Evet taktı Asya.
Aha Asya ne taktın?
Arkadaşlar burada böyle çok değişik bir şöyle çok değişik bir ördek buldum.
Asya ne taktın? <laughs>
Acaba hangisine gidecek bu?
Acaba ördek nerede? Hadi ördeği bulalım.
Asya biri de buldu bak.
Asya biri buldu arkadaşlar. Alya kazanacak. Ha, Eren galiba. Ah, Alya yıldızı taktı. Evet çok hızlandılar. Bacıkolar. Hadi bacıkolar. <laughs> Kim kazanacak?
Ben yoruldum.
<laughs> Son kaç tane kaldı?
Evet Asya.
1,
Arkadaşlar ben
Çevir Asya çevir.
2, 3.
çok yoruldum. Ama pes etmeyeceğim.
<laughs> Evet Alya köp. Eyvah. Son 2.
Öbür türlü.
Son 2 kaldı.
3 kaldı.
Orası orası. Evet Asya orası o.
Asya başka bir şeye geç.
Burada bir ayıcığımız da var. Ne kadar hızlanabiliyorsan hızlanın. Arkadaşlar siz hangimizi tutuyorsunuz yorumlara
Evet Alya sen ne taktın?
Baba buraya
yazın.
Evet Alya mı kazanacak Asya mı?
takacağım.
Bak. Ama arkadaşlar Asya çıkartıyor.
Tamam onu o taksın. Onu biz...
Siz burada kaçak bir Asya şey gördünüz mü acaba?
<laughs>
Kaçak bir Asya. Bu atın bacağı, at orada bacağı diyor burada bunun.
Tak bakalım atın bak.
At burada bacağı yok.
Evet son 2 tane kaldı. Hadi Alya. Ah 6 nerede? Eren burada bir yanlışlık olmuş.
İçeride unutmuşlar arkadaşlar parçaları.
Tamam bunu saymıyoruz. Bunun parçasını unutmuşuz.
Dördü de unutmuşuz arkadaşlar.
Evet son parçayı kim takıyor? Bitti mi şu anda? Bakalım.
Ne?
Evet hepsi bitmiş.
Arkadaşlar ben şu 6'yla 4'ü getireyim.
Ben kazandım. Ben kazandım anne.
Sen mi kazandın? Sen hangilerini taktın Asya? Göster bakalım.
Bunları hepsini ben taktım.
Hepsini sen mi taktın?
Evet.
Ama Alya da taktı.
Hayır.
Göster bakalım sen neleri taktın.
Bilmiyorum.
6 ile 4'ü buldum.
Ah, at ortaya.
6 ile 4'ü buldum.
Hayır at ortaya Alya. Hayır o zaman ortaya at. Heh.
Ben takacağım.
Tamam Alya sen de 6'yı tak.
9'muş bu.
9 muymuş?
6 ile 4'ü.
Evet yarışmamız bitti.
Arkadaşlar bunu ben taktım. Bilin.
Şimdi burada bunların hepsini taktık.
Şimdi
Eksik görüyor musunuz?
biz kimin kaç tane yaptığını sayamadık. Çok hızlıydı çünkü. Arkadaşların videoyu izledince bize yorum yapsınlar. Olur mu?
Evet.
Hadi
Biz de ayrı videodan sayalım diye.
biz de sayalım. Bakalım doğru mu sayıyoruz? Siz de sayarsınız. Sonrasında kazananı bulup markete gidiyoruz. Markette görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.